Hocam 22 gram bir altınım var.
Hı hı.
22 ayar pardon 10 gram bir altınım var. Kuyumcuya gidip de 10 gram aynı şekilde 22 ayar altın almak istediğimde takas adı altında ya da işçilik adı altında bir bedel isteniyor. Bu bedel caiz midir ya da faize girer mi?
Evet. Peki. Soralım bakalım hocam ne diyecek? Kastamonu'ya selam ediyoruz. Dua bekleriz. Hayırlı, bereketli akşamlar. Yani kuyumcu arkadaşlar bu işi direkt böyle yapmıyorlar aslında ama hocam bazen bu söylemler yanlış anlaşılmaya sebebiyet verebiliyor.
Evet.
Siz de işin biraz içinde gibisiniz. Ne dersiniz?
Yani nazariyatta olan bazı hususları sosyal medyada ben de görüyorum. Böyle doğrudan aktarım suretiyle bir takım şeyler söyleniyor. Yani nedir? İşte kişinin peşin peşin olsa bile diyelim ki 22 ayar 10 gram bir altını götürüp 22 ayar 10 gram bir altınla takas etmesi yani ne için olabilir? Ancak bu şekilde caiz olur. Yani peşin peşin ve aynı gramda fazla olmayacak ve aynı gramda olacak ve peşin peşin olacak.
Hı hı.
Burada herhangi bir fazlalık konuşulmayacak. Bu şekilde yani bunun gerçekleşmesi çok zor bir ihtimal. İnsanlar niye yapsın ki bunu? Çünkü bir bilezikse, şuysa, buysa %100 bir yani bir gram farklılığı oluşur.
Muhakkak.
Evet.
İşçilik farkı var.
Bir de işçilik farkı var. Aslında bir de başka bir şey daha var. Onu da söyleyeceğim. Peki şu anda piyasada, şimdi onu devam ettirelim. İşte diyelim ki 22 ayar 10 gram bir altını 22 ayar 11 gram bir altınla peşin peşin değiştirseniz faiz olur, caiz olmaz. Ama kuyumcular böyle yapmıyorlar. İki şeyden dolayı yapmıyorlar. Yani bu konudaki belki İslam hassasiyeti bilmeyebilirler. Yani bütün kuyumcu kardeşlerimiz, tabii bilenler de var. Bu işin çıraklığından gelen, efendim ustalığını bilen, esnaflığının ta hani öncesinden beri bu işi yapan kardeşlerimiz bilir.
Şüphesiz tabii.
İslam hassasiyeti olan kardeşlerimiz de sormuş öğrenmişlerdir. Fakat esasında esnafımız, kuyumcu esnafımız böyle yapmıyor. Bunun iki sebebi var. Birincisi, kuyumculukta altının alım fiyatı farklıdır, satım fiyatı farklıdır. Bu bütün ayarlar için böyledir. O 22, 24 ayarın da böyledir. 22 ayarında, 18 ayarında, 14 ayarında hepsinin farklıdır.
Bu alım satım fiyatının farklı olmasından dolayı kuyumcu para kazanır. Yani o oradan para kazanacaktır.
Olay orada zaten.
Evet. Onun için kuyumcu kendisine getirilen bir parayı, bir altını özür dilerim, bozdurma fiyatından alır, Türk lira karşılığını yazar ve orada da ikinci husus devreye girer. Herhangi bir almış olduğu altın için de karşı tarafa işçilik ücreti ödemez. Yani çünkü şu maksatla alır. Ben sizden almış olduğum bu altını hurdaya çıkaracağım. Yani bunu kıracağım, bükeceğim, ezeceğim. Bunu daha sonra ben başka atölyecime vereceğim ve onunla başka bilezik, küpe yaptıracağım. Buna hurda denilir.
Nitekim böyle oluyor. Evet.
Büyük oranda da böyle olur. Olmayan var mı? Evet olabilir. Fakat büyük oranda böyle olur. Buna hurda altın derler. Yani burada demek ki bir bozdurma fiyatından alınır. İki, işçilik parası hesap edilmez. Gelen 22 ayar altının, 10 gram altının Türk lirası karşılığı oraya müşterinin gözünün önünde hesap edilir ve yazılır. Ne kadar? Diyelim ki bunun fiyatı 2000 lira ve 3000 lira. O yazılır oraya. Ondan sonra müşterinin istemiş olduğu küpe, bilezik, efendim neyse o çıkarılır, tartılır. Bu sefer bu satış fiyatı üzerinden, yani kuyumcunun sattığı fiyat üzerinden hesap edilir. Arada kuyumcunun kazanacağı para ortaya çıkar, bir fark ortaya çıkar. Buna alış milyemi, satış milyemi de derler. Mesela 22 ayarda satış milyemi 916 üzerinden yapılır, alış milyemi 910 üzerinden yapılır. O 6 milyem kuyumcunun karıdır. Bunu erbabı beni çok iyi anlamıştır.
Şimdi hocam bir dakika.
Evet.
<laughs> Bunu açıklamamız lazım. Siz bu konulara nasıl bu kadar hakimsiniz? Şimdi ben dedim ya, siz de az çok bu işin içindesiniz.
Estağfurullah.
İnsanlar belki <laughs> yanlış anlayabilir.
Ya en azından şunu söyleyebilirim. Hem ailemden gelme bir meslek durumu var.
Hah, evet.
Hem de Din İşleri Yüksek Kurulu'nda 2010 yılından beri uzmanlık alanım bu burası.
İktisadi konular ve evet.
Evet. Ve özellikle kuyumculuk.
Eyvallah hocam.
Ondan dolayı söyleyebilirim.
Tamam, şimdi akıllardaki soru işaretini gidermiş olduk.
Evet. İkinci husus bir satış milyemi üzerinden veya satış fiyatı üzerinden hesap eder. İkincisi Atölyeciye ödemiş olduğu işçiliği de oraya koyar artı olarak ve onun da Türk lira parası, Türk lira üzerinden karşılığını yazar. Ondan sonra der ki senden aldığım altının fiyatı diyelim ki 2000 lira, sana sattığım altının fiyatı 2500 lira, 500 lira da farkını ver, bunu alışverişi tamamlayalım. Ya da sana sattığım altının fiyatı 1500 lira da olabilir, az gram da almış olabilir. Al şu 500 lirayı da diyebilir. Yani bu şekilde işlem tamamlanır.
Olay böyle gerçekleşiyor zaten.
Burada temel esas nedir? Eğer alışverişe konu olan iki para cinsi farklıysa burada temel esas peşin peşin olmasıdır. Cinsler farklı olduğu için biri Türk lirası, biri altın, o zaman fazla fazla alınıp satılmasında bir sakınca bulunmamaktadır. Ancak cinsler aynı olursa o zaman hem peşin peşin olacak hem de gramaj aynı olacaktır ki bu söylediğim ikinci hususu kuyumcular uygulamazlar. Neden? Meslekleri itibariyle alım satımda para kazanmaları itibariyle.
Eyvallah hocam. Teşekkür.
Herhalde anlaşılmıştır.